Demek ki Allahu Teala Zülcelal Hazretlerinin kulları üzerindeki hakkı ona ibadet etmeleri. İbadet. Bizim zaten yaratılış gayemiz o. Allah'ı bilmek, ona ibadet etmek. Onun emirlerini bilmek, onun yasaklarını bilmek, yasaklarından sakınmak. Allahu Teala'nın razı olduğu işleri yapmak. Rabbimizin memnun olmadığı işlerden uzak durmak. Alemlere rahmet olarak gönderdiği ve bizlere örnek olarak gönderdiği ve ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim diye buyuran Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi bilip onun hayatını, hadislerini, sözlerini örnek alıp hayatımıza tatbik etmek. İşte bizim kulluğumuz bu. Yoksa Allahu Teala Zülcelal Hazretlerini bilmez, tanımaz, emir ve yasakları konusunda hassas olmaz, ibadetlerini etmez, haramlarını çiğner isek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi tanımaz isek Allah göstermesin, bu da bizim felaketimiz olur. Zaten biz bu dünyaya bunun için geldik, kulluk için geldik. Bugün varız, yarın yokuz. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi kulluk bilinciyle dopdolu olan kullarından eylesin. Rabbimiz ihlasımızı, samimiyetimizi artırsın. Tabi burada bir güzel müjde de neydi? Kulların Allah üzerindeki hakkı. O da şirk koşmadığı müddetçe Allahu Teala'nın kulunu azap etmemesi. E şimdi tabi Allahu Teala hiçbir şeye zorlanamaz. Allahu Teala böyle bir şey yapmaya mecbur değildir. Hiçbir güç de onu zorlayamaz. Ancak Allah'a bağışlamak layık olandır. Yani merhametlerin en merhametlisi olan Allah'tır ve kendisine şirk koşulmadan yönelen bütün insanları da Rabbimiz Celle Celaluhu bağışlama makamındadır, şanındadır. Onun şanı da çok yücedir. Bizler de birçok günahlarımız, birçok efendim kusurlarımız, hatalarımızla birlikte olmamıza rağmen Allahu Teala'dan bu rahmetini ümit ediyoruz. Ümit de etmeliyiz. Çünkü başka çalacak kapımız da yok. O kapı rahmet kapısı. O kapı bağışlama kapısı. O kapı Allahu Teala Zülcelal Hazretlerinin rızası kapısı. Rabbimiz cümlemizi ömrümüz boyunca Rabbimizin o yüce kapısından, yani dini mubini İslam'dan, kitaptan, Kur'an'dan ve peygamberimizden ayrılmayanlardan eylesin.